Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Defne Kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün yanımda Aylin var arkadaşlar. Şimdi size arkadaşlar e, şöyle göstereceğim. Süper Turbo kitabımızdan birinci sınıflar için arkadaşlar. Tabii hepiniz çok birinci sınıf olduğunuzda bilmiyorum ama Allah ekran sıraya anlaşabiliyor arkadaşlar. Birinci sınıflar için arkadaşlar turbo yapacağız. Hemen o zaman Ayonur da ilk sıra sıra yapacağız arkadaşlar. Ben onları yapmıştım. Aynen.
Bunları geçen video çektiğimizde yaptık.
Hayır arkadaşlar, yapmadık. Ben bunu daha önceden kendim yapmıştım arkadaşlar. Kendi kendime.
Ee, kendi
Ayonur'la daha önce video çekmiştik. Arkadaşlar daha önceden video çekmiştik. Şimdi Ayonur hemen okusun soruyor.
Sandalye kelimesinin hecelerinin yazılı olduğu kutular boyanırsa tablo nasıl görünür?
Arkadaşlar ben yakınlaştırmıyorum sırada.
Şimdi,
Kendisi yakınlaşıyor duruyor.
şimdi arkadaşlar burada sandalye diyor. Bakın sandalye yazmak için sandalye. Şimdi bu kutular boyanması lazım. Hangisi doğru sizce? San do ortada. Bu da ortada ama ben dal burada yok. Dal Y. beş beş şıkkını demek ki burası.
Şimdi
Şimdi Defne.
parlamak kelime arkadaşlar parantez içi bu sırada. Parlamak kelimesinin hecelerini kullanarak hangi kelime yazılabilir? Para, lama, parmak. Bakalım. Bence arkadaşlar parmak olamaz. Çünkü burada R, E, L var mı? Yok. Bir dakika arkadaşlar. Parmak. Neden? Bakın arkadaşlar burada lama kullanmış. La var, ma var. Tamam. Para kullanmış. Pa var, ra var, R var, A var. Ama bak arkadaşlar burada hem daha çok kelime kullanmış. Fark ettiyseniz yani parmak.
Evet, sıra bende. Hangi rakamın okunuşunun hece sayısı yanlış verilmiştir? Verilmiştir. Rakam hece sayısı. Şimdi rakamlarımız bir, üç, dört. Burada ne diyor? Hece sayısı yanlıştır. bir doğru bir heceli. <clears throat> Hı? Tamam, yanlış yok. bir, bir heceli. üç. Şimdi Üç de bir heceli. Dört iki heceli değil. Yanlış olan dört. C şıkkına.
İşaretle. Tamam. Ah. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi Ilgının balonlarından iki heceli kelime yazan bulunmuştur. Ilgının hangi bulunmuşmuş? İki, ne yazıyor? İki heceli martı. Bu olabilir. Pelikan bu üç kelime atmaca. Arkadaşlar o zaman ne elenmiştir? Martı yani aşıklığı. Çok var bence.
Evet. Hangi kelime hecelerine doğru ayrılmıştır? Bu çok kolay.
Bir şey diyebilir miyim bir dakika?
Hı hı.
Arkadaşlar belki biz yanlış yapmış olabiliriz. Yani ben artık üçüncü sınıf olduğum için çok aklımda birinci sınıftan şey kalmadı. Ondan dolayı anneme göstereceğim zaten. Yanlış yaptıysam siz de yorumlara yazabilirsiniz.
Hı hı. Şimdi per, i, kan olmaz. Şimdi P ayrı, L ayrı, kan ayrı olmaz. Bu yanlış dedik. Cumhuriyet. Doğru mu? Evet. Gez, e, gel. Bu da yanlış. Doğru olan B şıkkını. Al. Al.
yedi harf üç heceden oluşan kelime hangisidir? yedi harf. bir, bisiklet, aşk, bisiklet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Aa, bu sekiz. Bunu eledik o zaman arkadaşlar. Paten. C şıkkı. bir, iki, üç, dört, beş. Bunu eledik. bir, e, uçurtma. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Uçurtma. Arkadaşlar bir de bunu yapalım. Bisiklet. Paten. Hayır arkadaşlar. Yine bisiklet de üç heceli. Şimdi onu yapmadım. Çünkü arkadaşlar yedi harf diyorum. Bu bisiklet sekiz harf. E bu ikisinde de var. Ondan dolayı bunu işaretledim.
Tamam. Şimdi
Arkadaşlar videoyu bitiriyoruz ama bir şey daha ekleyeceğim ben video. Şu an Alyanur'un haberi yok. iki dakika durduracağım. Alyanur'a söyleyeceğim. Size sürpriz. Arkadaşlar pardon. Sürprizim e, şeydir. Herkesin iki bin yirmi dört kutlu olsun arkadaşlar.
evet.
Hepinize daha böyle mutlu, mutlu, huzurlu yıllar dilerim.
Ama arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Siz yılbaşına inanmayın, yılbaşı gerçek değil. Böyle işte Allah'ın en yasakladığı bir şeydir bu.
Ay, bir şeyler yapıyor işte.
İşte böyle İsrail kutlayabilir ama siz de kutlayabilirsiniz ama yine de İnanmıyorsunuz herhalde.
Ama bir şey diyeceğim, artık İsrail'den bence bahsetmeyelim. Zaten onu Allah ne yapar bilmiyorum ama inşallah bir dahakine on başına gelir ama böyle üzülürüz ama arkadaşlar artık elimizden gelen bir şey değil arkadaşlar yani.
Vallahi. Arkadaşlar şimdi size arkadaşlar hemen size bir şey diyeceğim.
Ondan kapatacağım artık.
Ee, biz e, la, la yani sizin like siz like atın diye demiyoruz. Gerçek söylüyoruz. Yemin ederim ki bu dünyanın hepsi bizim e, İsrail'in olamaz. Haber. Görüşürüz.
Bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar. Şimdi bir tane daha video atacağım. O video videoyu söyleyeyim arkadaşlar. Ben bugün size aktif olmaya çalışacağım. Bir sürü yorum atmışsınız. Ee, yorumlarda arkadaşlar lütfen kötü yorumlar yazmayın arkadaşlar.
Evet yani biz de doğru söylüyoruz.
Yazmıyorsunuz zaten ama yani yazmayın gene arkadaşlar. Yazarsanız yani ben o yorumu e, görmezden gelirim arkadaşlar. Yani kalp atarım ama gene de yani arkadaşlar ben o yorumları, sizin yazdığınız yorumların hepsine bakıyorum arkadaşlar. Zaten kalp atıyorum. Bazılarını göremiyor olabilirim arkadaşlar. Özür dilerim onları göremediğim için. Arkadaşlar biliyorsunuz ben bir tane resim videosu yapmıştım. Böyle yorumlara yazmışsınız bir sürü. Her herkesin resmini yapmaya çalışıyorum. Biliyorsunuz ki arkadaşlar on beş dakikada yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ki arkadaşlar yani şey e, işte on beş dakika yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Sizin hepinizin resmi görüşürüz. Bay bay.